Merhaba arkadaşlar, ben Dora. Lissandra videosunun çekimine başlayacağız. Şimdi ikinci denememiz. İlk denememi şimdi size hemen profilimden göstermeme izin verin. 0-4-1 harika bir oyun oynadık. 23 dakika içerisinde pes etmemizle son buldu oyun. Benim 22. dakikada ilk eşyamı tamamlamamla. Yanımda Buğra Göksu ve diğeri kimdi? Murat var.
<laughs> E diyorsan alabilirsin Dora.
Arkadaşlar <laughs> evet tabii hızlıca kendinizi bahsedin. Kendinizden bahsedin. Zaten Aram videosunda tanışmıştınız Göksu ve Murat'la. Siz tekrar bir merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Gitgide sönüyor yani. Bir fail <laughs> videoda daha kimse artık tanıtmayacak kendini.
O moral bozukluğundan sonra
Abi kim istemedi? Hadi.
bizden biri değildir belki.
Hah.
Şimdi başkası kapacak Lissandra'yı, sinir olacağım ha.
Ah
Ben yine
İyi.
be, Sandra seçelim.
Trollerim.
orman çoğa gidelim ya.
AP volü akar.
Ben de AD mi oynayacağım yani?
Bariyerle hem de. Yo, AP oynayacağım sana.
Tamam, support'u kilitledim.
O nasıl oluyor?
Bilmiyorum, ben volü alacağım her türlü. Onu geçti lokladım bile yani.
Nokladım bile zaten.
Sen mid oynamayacaksın mı? Dora support oynasın.
Öyle bir şey yok. Şey support oynasın işte. Batvo mudur kimdir tanımadığımız eleman. Bizim sorunumuz değil.
Tamam.
Ne alırsa alsın ya, boşver.
Aynen ya, normal oyun abi.
Adam.
Ha, bu arada ürünlerden falan bahsedeyim ben. 14 büyü nüfuzu, 28 yetenek gücü, 175 can ürünlerini kullanıyorum. Yetenek ağacı olaraksa 21-09 gidiyorum işte. Aslında 21-09 değil de farklı bir şey gidilebilir Lissandra'ya. Çok tankımsı bir şey sonuçta, adamın yakınına girmen gerekiyor adam gibi iş yapabilmek adına.
Bir şey söyleyeceğim. Shen ne yapacak peki biliyor musun?
Q atacak abi minyonlara.
Support şu an.
AD carry'miz Donald Dark Buğra da oradan can dolduracak. Ama çok efekt...
Support oynamayıp da topa giderse ne yapacağız şimdi?
Sen supportsun o zaman. Ama exhaust falan aldı adam, bitkinlik aldı.
Ha, o zaman tamam.
O yüzden muhtemelen destek oynayacaktır. Ben denemiştim zamanında bir kere destek. Shen pek başarılı olmamıştı. Hani ben çok kötü oynamam. Aa, karşımda Lissandra var. Ben daha cool'um ama benimki counter.
İyi oluyor, destek Shen iyidir.
Göksu bu sefer beni düzgün kampla böyle erken gank'e falan gel. Adam Lissandra oynamayı bilmiyorsa bir artistlik yapayım videoda ya.
Tamam.
Geçen video gibi rezil olmasın.
Tamam. Oo, Zed jungle.
Dora sen niye bugün gittin Gamze'nin yanına? Çok eğlendik ya. Çok mallık yaptım bence.
Videodayız biliyorsun değil mi?
<laughs>
Evet.
<laughs>
Evet, evet. <laughs>
<laughs>
Ne yani bunu normalde söylerim herkesin yanında.
Yok ne bileyim devam edersin falan sonra.
Yok canım.
Dedikodu yardır.
Cevabını verecek misin? Dora merak ettim.
Cevabını verecek miyim? Abi Seray'ı
<laughs> İyice zor duruma düşüyor.
Sözüm var.
vapura gideceğim diye beklettim. Bak sen bana 70 milyonun önünde dedikodu yaptırıyorsun. Vapura gideceğiz dedim birlikte, sonra
Kes. Ama dedikodu yaptım 70 milyon yok artık.
Geçen video 500'dü.
ekmek istemedim. Ha bak 500 view 500 view, tamam mı? 500 insan buradan bilgilenmek istiyor, faydalanmak, eğlenmek istiyor. Biz burada 500 insana hizmet ediyoruz.
Tamam.
Biraz saygılı ol Buğra.
<laughs>
Tamam. <laughs> Murat değil, ben saygısız oldum.
Tabii ki.
Karşı orman kim? Zed, evet bunu söylemiştiniz zaten. Lissandra'dan size bahsedeyim mi? Bahsedeyim. Pasif arkadaşlar 18 saniyede bir sonraki attığınız büyünüz ücretsiz oluyor. Mana almıyor. Bunu başka bir rakibe kitle kontrol efekti yaptığınızda 1 saniye azalıyor bekleme süresi. Q özelliği çizgi şeklinde bir shot atıyorsunuz yakın bir mesafede. Bir rakibe vurursa arkasına parçacıklar sıçrıyor. Arkadaki rakiplere de güzel bir hasar veriyor. W özelliği etrafınızda bir şey patlıyor. Yakalanan rakipler hasar alıp orada kilitleniyorlar. E özelliği bir pençe atıyorsunuz. Pençe geçtiği yerde hasar veriyor. Pençe bitmeden tekrar E'ye bastığınızda pençenin o an bulunduğu noktaya ışınlanıyorsunuz. Duvarların arkasından geçmek mümkün bunu kullanarak. Ultisi ise bir rakibe attığınızda 1,5 saniyeliğine arkadaşlar.
Stop.
Evet teşekkür ederim. 1,5 saniye <laughs> sersemletme yiyor.
Eski gücünü
Kendinizi attığınızda ise untargetable, yani hedeflenemez oluyorsunuz. Size vuramıyorlar kısa bir süreliğine. Ve etrafınızdaki rakiplere ardından hasar veriyorsunuz. Oynaması çok kolay bir şampiyon değil. Oynaması çok zor bir şampiyon da değil.
Gücünü anlamalıyım.
Şimdi Göksu arkadaşımız sevgili King Belet Cho'Gath'e yardım etmek
Hadi ya.
adına <laughs> mavi güçlendirmeyi kullanıyoruz.
O zaman bir daha videoyu çekiyoruz.
Peki sana bir şey
Evet ben
<laughs>
soracağım.
Steam burada durduruyorum arkadaş. Tekrar başlayacağız. Ha.
20 dakikaya kadar.
Q ile ilgili bir şey soracağım.
Sor canım.
Parçacık birine çarptığı zaman geriye doğru saçılıyor ya, o zaman damage vuruyor dedin.
Aynen.
Peki ilk vuran mı daha çok vuruyor, saçılan mı? Yoksa aynı mı?
Aynı miktarda hasar veriyor.
Bullshit.
Buzda gömülü ve çok sır var. Senin gibileri asırlardır öldürüyorum ben.
Bence skin'i çok kötü karakterin.
Dışım soğuk ama içim alev.
Orijinal bence de daha güzel.
Orijinali daha iyi. Buzlu muzlu. Bunda kayalar var etrafında. Çok kötü duruyor.
Paket olarak aldım yani abim. Kurt almıyor musun Göksu önce?
Alacağım alacağım. 40'ta çıkıyor. 10 saniyemiz daha var. Rahatız.
Ağzını topla.
Shen Pro yalnız aldık oyunu.
Hop çalıyordum az daha. Sen evet kostüm mostüm var.
Soğuğa karşı koyamaz.
Totemlerini almış.
Hayır öyle değil. Q'yu attı ve bıraktı. Oradan şeyin heal almasını sağladı.
Abi onu Shen olarak herhangi bir şeyin yapması gerekiyor zaten.
Hepsi.
Ben asla
Çok zor bir hareket değil. Bu arada mid SS.
Daha bilmiyorum hadi.
Ve ben minyon kaçırdım.
Bu arada Rengar. Adam zırhlı.
Dora'nın yüzüyle başlamış karşı Lissandra. Bana karşı avantajı var şu an. Çok alındım.
zamanla hepsi diz çökecek.
Bir şey olmaz.
Ekran kaydı.
Senin skinin de var, sen döversin.
Savaş dediğin gelir geçer. Ben ebediyim.
Aynen ya, her türlü lütfen. Bir de minyon kaçırmasam salak salak.
Kimse onları hatırlamayacak.
Aa. İkinci olarak özelliğimi arttırayım da gerekirse kaçabileyim.
Çağlar geçse de ben
Gelirim.
Hoş geldin.
kalırım.
Ben minyon kaçırmaya devam ediyordum abi.
Kaçırma adamı, kaçırma. Kaçırma lan adamı.
Buzlar çözülmeden
Yaklaşmıyor. Hani şey yap.
Yaklaşsın yaklaşsın, o gelir gelir. Bak nasıl geldi?
Yakalayabileceğiz mi onu ya?
Gel buraya.
Flash'ını alsak yeter. Kaçtı. Olduğu kadar ya. Ne yapalım.
Ben gidiyorum.
Güle güle. Ben de minyon kaçırmaya devam ediyorum çok güzel bir şekilde.
gerçek buzun gücünü hisset.
İlla videolar fail olacak yani, yapacak bir şey yok. Kaç minyon kesmiş bu? 9. Aa, öndeyim lan. Aa. Aa, S'ye basayım.
Bir daha geliyorum.
Bir daha gel, bir daha gel.
Bir daha.
Ben ilk kanı istiyorum.
Nerede o dostumuz?
Bu sadece bir çatışma. Savaşı çoktan
Mideses.
Aynen. Eşya almaya döndü herhalde, ne bileyim. Ya da mavi veriyor olabilir ormancı şeyini.
Maviyi almaya döndü olabilir. Hemen bir
At oraya bir yokla bakalım.
onlar.
deneme atışı yapalım. Ah be.
Son anda mı kaçtı?
Z tapa geliyor.
Murat dikkat.
Gelsin sen de gel.
Geliyorum zaten.
Ben de geleyim mi? Lissandra var arkanda.
Sandra arkanda.
Arkanda Lissandra var. Yakala abi onu. Onu affetme.
Yok artık.
Kalp kırdın.
Lan ne biçim vurdu?
Döneydin keşke. Öyle bir şey yapmana gerek yoktu.
Çok sır var.
Ah.
Kaşınıyor. Kaşınmıyor ama. Kuleden bir hasar al.
Alamadım istedim artık.
Kimse onları hatırlamayacak.
Abi göre göre yedik ha.
Kaç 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 kaç.
Kaçabileceğimi pek zannet. Oha. Tek attı adam bana. Yani tabii ki buna tek atmak diyemeyiz ama adam bana tek attı lütfen. Takdir etmek lazım gerçi.
Oh, Rengar fitlensin ya.
Bu sefer de onu feedleyelim abi. Her oyun farklı bir adamı feedleriz.
<laughs> Sonra feeder ya.
Ben oynamayı bilmiyorum abi.
Freljord'a eski gücümü geri getireceğim.
O kadar minyon kaçırdım zaten. Benden rezil yok.
İki kişi geldi aşağıya.
Anca video çek. Anca video çek.
Dora.
Oo.
Hayda.
Of ya, niye ben bu support'la oynamak zorundayım? Herif ward koymadı baştan beri. 5. dakika oldu, turşusunu kurdu. Yemin ederim turşusunu kurdu.
Cidden adam başta totem aldı, hiç kullanmadı.
Zamanla hepsi diz çökecek.
SS Lissandra. Diğeri. Bak küfür edecek şimdi.
Nasıl yani? Kendini vermiyor musun asist olarak?
Yok abi ben buradayım. Koridorda olmasam söylerim.
Koyamazlar.
Hala SS.
Evet, adam burada.
Sen de mi Lissandra?
Hmm.
Lane değiştilerse Zed bana sıkıntı çıkarır. Gerçi Zed değil o.
Zed yoktu ki benim karşımda.
Bu dünya
Kim vardı?
Rengar.
gerçek gücün anlamını
Rengar.
Oha. O adam parçalar be beni. O kadar feedlendi.
Nasıl zıplayacak ottan? Hiçbir şey yapamaz.
O da doğru da 3-0-0 yani adam lütfen.
Yok yok, alırsın bence. Çok mantıksız bir hareket bence bu çok.
Sen hemen başıma.
Ben ebediyim.
SS her şey. Keşke ejderhada bir totemimiz olsa çünkü şu an aldıklarına neredeyse eminim.
Mümkün değil.
Ölümün daha yüce.
Evet, bu kadar düşük. Rengar geldi bu arada bana tekrar.
Zed ve ejderha alamaz.
Abi az vuraydın az. Öküz. Adam bir soktu, öldüm.
Böyle de keserim.
Senin vaktin çoktan geçti. Her şeyi apaçık görüyorum.
Abi saçmalığa bak. Böyle bir şey yok yani. Bırak.
Dora mavi istiyor musun?
Çözülmeden.
Sevinirim ya. SS Lissandra. Diğeri.
Oyun
Zed'de kırmızı yok değil mi? Ben onun bir kırmızısını çalıvereyim.
Çok tanklayı ver.
Ya onları yapana kadar gank geleydim bırak. Adam ağzıma vuruyor.
Atarı yedi. Yoksa Atarı yedi.
hava
Lissandra SS. Zed'i yakalayalım mı, alır mıyız?
ben
Geliyorum Göksu. Ultim falan yok.
Gel gel.
Karşı Lissandra da geliyor. Şuraya bir totem koydum onun gelişini görebilmek adına.
Kaç kaç kaç. Kaç o zaman.
Nereye kaçayım ben? Nerede kaldım?
Kaç lan.
planlar planlar.
Yakalarız abi, ultisi bile yok Lissandra'nın. Noob bu ya.
Benim 6 olmam lazım ya.
Ben asla dinlenmem.
Kaçtı kaçtı. Aha.
Güzel.
GG. Bravo bu Buğra.
Sadece bir çatışma. Savaşı çoktan kazandım.
Şey yaptım.
O top geliyorum ama
Adam bir attıysa yaptı bunu ya.
Öldüler geri dönecek.
Abi böyle bir şey yok ya. Adam hala burada. Bin vurdu herif.
Rengar çok fena ya. Geçen benim de tapta karşıma geldi ben Rumble oynarken.
Planlar
Bayağı zor başa çıkması. Sen bayağı zırh aban yani. Adam Brutalizer da almış zaten.
Ya nereye abanayım zırhmış ya. Bırak lane lane gitti.
çağlar geçse ben kalırım.
O kuleyi koruyalım aslında. Lane'den çıkmasın adam, asıl o zaman sıkıntı. SS Lissandra. Geri geldi ben söylerken. Ben bunu söylerken.
Ben buz doğanım.
Queen burada. SS Lissandra. Queen Ejder'e doğru geri dönüyor şu anda.
Kimse hatırlamayacak.
SS Lissandra.
Ben asla dinlenmem.
Lissandra geri geldi. Maviyi almış.
Savaş dediğin gelir geçer. Ben ebediyim.
Geliyorum bot. Fark edilmiş olabilirim. Gelmiyorum bot.
ben top kamplıyorum.
Okey. İyi olur.
Gerçi öldürdün sanırım.
Ben Lissandra üzerinde avantaj kurmaya çalışırım 3 kill'le.
Adam kaçtı ya ulti açıp. Böyle bir şey var mı ya? Yeter ya.
Ultiyi tutmuyor mu ya o bir süre? Zed ortaya geliyor bu arada.
Okey.
Geliyorum ben de.
Tamam.
Freljord'a eski gücünü geri getir.
Zed aşağı doğru ilerliyor.
Nereden çıktı herife bak.
Aşağı doğru inmeye başladı.
Aşağı dikkat.
Lissandra da geliyor aşağı.
Lissandra da aşağı geliyor. Ya da gelmiyor.
Buzlar çözülmeden.
Adam ultiyle yakaladı beni ya. Ben de Zed'i yakaladım.
Kolay
Tamam, o öldü.
GG Shen. Çok güzeldi. Alırsınız onu.
Öldü.
Harikasınız.
Güzel.
zaman
Tamam, bir de flash aldık. Queen de geliyor.
Dikkat Queen.
hepsi diz çökecek.
Ben dönüyorum. 300 canım var.
Hey hey. GG.
Ejder'e girelim mi? Var mı canın? Var var, gir Ejder abi.
Of. 10 canı kalmıyordu, iyiydi.
Sakin ol Murat, hallederiz.
Nereye hallederiz abi, jungle'a bak. Bir kere top geldiği yok. 0-4 yaptım.
Flamer.
Benim suçum yok abi. Ben başta uyardım seni.
Ne diye?
Adam gelirken. Oradan adam 3 kill aldı yani ben ne yapabilirim?
Lissandra'ya bir ziyaret. Gerçi pek para etmiyordur artık ama. 0-4 oldu adam. Zaten geri attı direkt.
Her şeyi apaçık görüyorum.
Eteklerden kendimi Morgana gibi hissettim ya.
Of, nasıl niye kaçırıyorsun?
Beni mi izliyorsun sen de şimdi?
Ne yaptın yolda yürürken?
Olsun abi, Lissandra. Karşı Lissandra'dan çok minyonum var. Görevimi yaptım. Burada Zed var. Zed tek başına mı? Zed tek başınaysa saldıralım.
Evet var, evet.
Bizim maviye çalar olabilir mi? Zed buranın içinde 6. seviye. Lissandra SS.
Çok sır var.
Lissandra şurada. Bot dikkat. Zed ve Lissandra size yakın.
Girme girme, geliyorum topa.
Az az orospu.
Aferin. İşte bu ya. 500 altını kaptın, sen buradan yürürsün.
Çatışma. Savaşı çoktan kazandım.
Dora mavi.
Temiz olur. Oha, pes vuruyorum ha. Sevdim kendimi.
Kaçırmasaydın onu alırdık sanki.
Çığın önünde duramazsın.
Ne bileyim. Bota ziyarete gidelim madem. Sonra da mavi falan alırız.
Önce maviyi almayalım. Ben gerçi kuşlamış.
Bot yakın diye dedim ama galiba geri dönüyorlar şu an. Janna gördüm orada. Buraya geliyor, buraya geliyor. Gelmiyor. Zed yakaladın.
Gel gel.
Planlar, planlar.
Maviyi vereyim sana.
Mavi mi? Okey. Manam dolu şu an ama alayım ya. Sana daha çok lazım oluyorsa sen al.
Yo, bana hiç olmuyor.
Tamam, ver o zaman. Çalınmış mı?
Saçma bir build'im var, görüyor musunuz?
Buradalar hepsi. Dora dikkat et. Rengar da orada.
Anam. Ben katledildim sanırım.
Yok yok.
Harikasın sen ya. Adam bir de kontrol 4 attı bana. Adam epic, çok sevdim bu şeyini.
Rengar için bir pozu ben de çıkayım ben.
Öldüler geri dönecek.
Lan! Cana bak.
Nü, ben size eğlence.
Yuh ne vuruyor Rengar ya.
Rengar pis vuruyor ya. Affetmez.
Abi adamı kaçırdık ya zaten.
Soğuğa karşı koyamazlar.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Biraz yavaş koşuyor bu.
Ben asla
Şu E biraz daha hızlı gitse çok fena da o zaman da overpowered olurdu direkt yani. Nasıl gördüler Donald'ı ya? Niye böyle bir şey yaptın?
Öleceğim Burak kaç.
Adam Rengar ya.
Bir ceset daha.
Birçok zorlu hareketlerdeyiz. Aa gitti. Neyse sıçrasını aldık abi. Çoktan iyidir. Queen düşer, Queen düşer. Bu kulesinin altına mı kaçacak direkt?
Bugün değil Rengar var orada bak.
Uuu çok temiz.
Planlar, planlar.
Temiz memiz değil aslında. Flash'ım yok, atlayabilecek misin? Ha, uçarsın elle.
Cooldown'u var ayı gibi.
Al işte, al işte.
Girmiyorum abi ben oraya, haberin olsun. Ana cana bak. Buraya girsem mi? Flash'la girebilirim de çok riskli duruyor şu an.
Ne riskisi abi, kaç kişi vardı alsana.
E yok ya.
Hepsinin canı az hakikaten de o.
E çok uzun sürüyor. Mal gibi beklemekten başka bir şey yapamadım. Keşke sıçrayla gelseydim, alırdık hepsini. Uf, 500 insan.
Nasıl ölmez o?
Çağlar geçse de ben kalırım.
Bura burada değilsin değil mi? Çalıyor minyonlarını.
Soğuk acını dindirecek.
Çok.
Sevdim Lissandra'yı.
2 kilo aldın sevdim ya.
Yok yok. Eğlenceli yani, hareketleri, komboları falan bayağı neşeli.
Her şeyi apaçık görüyorum.
Dikkat et.
Ortadan geliyorum.
Kimse onlara
Buna bir de Rylai çıkacaksın, iyice saçmalık olacak. Q çok az gidiyor ya.
Ama bütün skill'lerin senin alan etkili değil mi?
Adam Trump değil ya.
Neredeyse evet.
Rayla'yı çıkarsan bir de maske çıkman lazım.
İnsan eti de ne kolay doyuyor.
Planlar, planlar.
Orta geliyorum. Eyvah. Eyvah.
Bu dünya gerçek gücün anlamını unutmuş.
Jenna'yı sıkıştır. Jenna'yı sıkıştır.
Sonuma karşı
Abo.
Hey.
Rengar SS.
Rengar SS değil. Rengar parçalıyor.
Nasıl parçalıyor ya?
Ah be.
Güzel. Şu Q'nun range'ine bir türlü alışamadım. Hep Caitlyn'in Ezreal oynuyorum. Ayı gibi range'leri var. Ejder alalım isterseniz.
Sende mavi var değil mi?
Var var. Karşınınkini çaldım.
O zaman ben maviye çökerim.
Kimse onları hatırlamıyor.
Başlayın size ejderha.
Ejder.
Freljord'a eski gücünü geri getireceğim.
SS herkes. Aşırı büyük sopamı alayım.
Çok büyük sopa. <clears throat>
Aşırı büyük değil mi? Evet, aşırı büyük sopa abi.
Biliyorum ben. Item kasım nasıl? Epik bence, çok iyi.
<laughs> Ne fantezi peşindesin. Bu aldıklarına karabalta falan mı ya? Ne bu? İki tane ruby, iki tane hançer. Amaç ne?
Ya kemer yerine iki ruby daha mantıklı abi.
Tam onları neye çevireceksin?
Bir tanesini Rod of Age'e, iki tane Rod of Age'im olacak, bir tane de Warmog. Sonra Tooth alacağım. Abi ulti eşek gibi vuruyor o yüzden ya, başka amacım yok. Bir de Rod of Age'in 750 can verdiğini biliyorsun değil mi?
Tamam canım, sen sonradan ver.
80 AP falan.
Yap, burada yazıyor.
Mana.
Ama 10 dakikada dolan şey özel pasif. Yani ekstra 150 can yok. Yani 450 can veriyor abi.
Her şeyi görüyorum.
750 tanesi. 4. Biri 700 veriyor, diğeri 450. Sen...
O zaman iki Rod of Age yapmam Dora.
Bu sadece bir çatışma. Savaşı çoktan kazandım.
Ben tapa gidiyorum. O kule gitti ya. Bilmiyorum.